Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Doktor Fahrettin Koca Twitter hesabından gene bir duyuru yaptı. Doktor Fahrettin Koca, Van, Muş, Hakkari, Bitlis illerimizin sağlık müdürleriyle ayrı ayrı toplantılarda bir araya gelerek bu illerimizdeki Covid on dokuz seyrini ve yatırımlarımızı ele aldık dedi. Salgınla başa çıkmakta en büyük gücümüz birlikte mücadeledir, mücadeledir diyen Fahrettin Koca, Van'daki virüs artışları da üzücü durumdadır diye ifade etti. Arkasından İstanbul ofisinin açılışını Avrupa Bölge Direktörü Hans Kluge ile gerçekleştirdik. Bu ofis Covid on dokuz ile mücadele başta olmak üzere sağlık alanında insanlığın karşılaştığı tüm krizlere hem hazırlık hem de yanıt verebilme konusunda bölge ülkeleri için bir rehber olacak yerdir diye sözlerini ifade etti Sayın Fahrettin Koca. Fahrettin Koca'nın açıklamaları geliyor ama, e, Sayın Bakan açıklamaları yaptıkça maske uyarısı, arkasından dezenfektan temizlik uyarıları da yapılıyor ama halkımız bu virüsü hala da ciddiye almıyor. Herkes bu kadar uğraşırken Hakkari'den, Van'dan, Muş'tan, Bitlis'ten buralardaki virüs seviyesinin yüksek olması nedeniyle uğraşırken vatandaşlarımız maalesef toplu taşımadan tutun A'dan Z'ye maske bile takmayanlar var henüz. Konu hakkındaki yorumlarını, yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.